Şu an Mersin Gazeteciler Cemiyeti lokal önündeyiz ama sizin televizyona parça parça, sinemaya parça parça giriş hikayelerinizi dinliyorduk. Önce elinizi girdi. Ondan sonra hangi uzvunuz, hangi, onca hangi uzvunuz?
Ensem, ensem girdi. Orayı anlatayım. Sonra da bütün vücudumla oynadım dizide. Ama ikinci e, oynadığım dizi Zerda'ydı. O da Antep'te. Adana'ya yakın üç saatlik mesafede gidip orada çekimlere katıldık. Yine ben e, arkadaşlara dedim ki ben beyaz gelincik gibi olmadı. Orada kolumuz çıktı, elimiz çıktı ama burada dedim bayağı oynadım ya Yavuz Bingöl'le. O Yavuz ben Oğuz. Karşılıklı böyle dedim harika roller yaptım. E, filan falan demeye kalmadı. E, bakın dedim yine kafede buluştuk. Ah işte bu sahne demeye kalmadı. Yavuz Bingöl konuşuyor. Orada karşısında bir ense var. İşte o ense benim demek zorunda kaldım en son. Yok o kadar birkaç saniye göründü ense. Bu da böyle.